Kıymetli takipçilerimiz, gündemde neler var'a hoş geldiniz. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz için teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Değerli dostlar, Almanya'da kırmızı alarm verildi. Acil durum kararı çıktı. Almanya'da korona salgınında vakalar son 24 saatte 75.991 ile rekor seviyeye ulaşırken virüsten ölenlerin toplam sayısı 100.000'i geçti. Alman hükümeti bu ülkede benzerlerini yaşadığımız acil duruma doğru gidiyoruz açıklaması yapıldı. Robert Koch Enstitüsü ülkede son 24 saatte 75.991 yeni vaka görüldüğünü, 351 kişinin daha virüs nedeniyle yaşamını yitirdiğini açıkladı. Böylelikle toplam vaka sayısı 5.573.756'ya çıkarken Covid-19'dan ölenlerin sayısı 100.119'a ulaştı. Ülke genelinde yoğun bakım ünitelerinde 4070 hastanın bulunduğu, bunlardan 2124'ünün entübe edildiği aktarıldı. Alman hükümet sözcüsü Stephen, Başbakan Angela Merkel'in ülkede yeni hükümeti kuracak partilerin liderleriyle salgındaki ciddi durumu görüştüğü bilgisini paylaştı. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle hoşça kalın.